Soru on beş. Uzman öğretmenlik sınavı ne zaman ve nasıl yapılacak? Uzman öğretmenlik yazılı sınavı on dokuz Kasım iki bin yirmi iki Cumartesi günü seksen bir ilde yapılacaktır. Sınavlarda adaylara çoktan seçmeli yüz sorudan oluşan bir test uygulanacaktır. Bu sınavda yüz puan üzerinden yetmiş ve üzeri puan alanlar başarılı sayılacaktır. Sınav konu dağılımları. Milli Eğitim Bakanlığı ilgili yönergenin ek ikiye göre yüz seksen saatlik eğitimin yirmi beş saati öğrenme ve öğretme süreçleri, yirmi saat ölçme ve değerlendirme, yirmi beş saat özel eğitim ve rehberlik, yirmi saat eğitim araştırmaları ve Ar Ge çalışmaları, yirmi saat eğitimde kapsayıcılık, yirmi saat çevre eğitimi ve iklim değişikliği, yirmi saat sosyal etkileşim ve iletişim, on beş saat dijital yetkinlik ve on beş saat güvenli okul ve okul güvenliği ile ilgili olacaktır. Soru on altı. Uzman öğretmen ünvanı için yapılacak yazılı sınava kimler girebilecek? Uzman öğretmen ünvanı için yapılacak yazılı sınava girebilecek olanlar: bir. Yazılı sınav başvuru tarihinin son günü yani üç Ekim iki bin yirmi iki itibariyle aday öğretmenlik dahil öğretmenlikte en az on yıl hizmeti bulunmak. iki. Öğretmen olarak görev yapıyor olmak. üç. Kademe ilerlemesinin durdurulması cezası bulunmamak. dört. En az yüz seksen saatlik uzman öğretmenlik eğitim programını tamamlamış olmak. beş. Uzman öğretmenlik mesleki gelişim çalışmalarını tamamlamış olmak, yani üç alanın en az x'ten birer çalışma yapmış olmak gerekir. Aylıksız izinde olanlar şartları taşıma halinde başvurabilecekler. Kademe ilerlemesinin durdurulması cezası almış olanlar cezaları özlük dosyasından silindikten sonra uzman öğretmen için başvuruda bulunabilirler. Soru on yedi. Kimler uzman öğretmen ünvanı için öngörülen yazılı sınavdan muaf tutulacaktır? Lisansüstü eğitimini tamamlayan öğretmenler uzman öğretmen ünvanı için öngörülen yazılı sınavdan muaf tutulacaktır. Lisansüstü eğitimini tamamlayan öğretmenler uzman öğretmen ünvanı için öngörülen yazılı sınava başvuruda bulunacaklarda aranan şartları taşımaları halinde uzman öğretmen ünvanı için yirmi altı Eylül ile üç Ekim iki bin yirmi iki tarihleri arasında uzman öğretmenliğe başvuruda bulunabileceklerdir. Yüksek lisans eğitiminin tezli veya tezsiz olmasına bakılmaksızın geçerli kabul edilecektir. Yani yazılı sınavdan muaf olmak için tezsiz yüksek lisans da geçerli kabul edilecektir. Yüksek lisansın alanında veya alan dışında yapılması fark etmez. Her iki durumda da sınavdan muaf olmak için geçerli olacaktır. Uzman öğretmen ünvanı için eğitim programı ve sınav takvimi. Eğitim programına başvuruların alınması bir on Haziran iki bin yirmi iki tarihi. Başvuruların değerlendirilmesi ve onaylanması bir on üç Haziran iki bin yirmi iki tarihi. İl Değerlendirme Komisyonu tarafından yapılan değerlendirme sonucu şartları taşıyanların ilanı on dört Haziran. İl Değerlendirme Komisyonu'nca yapılan değerlendirme sonuçlarına itirazların alınması on beş yirmi bir Haziran. Değerlendirme sonuçlarına yaptıkları itirazların sonuçlandırılması beş Temmuz. Eğitim programına katılacakların ilanı yedi Temmuz iki bin yirmi iki. Eğitim programının uygulanması on sekiz Temmuz beş Eylül iki bin yirmi iki. Mesleki gelişim çalışmalarının M E B İ S'e yüklenmesi yedi Temmuz ile üç Ekim iki bin yirmi iki arası. Yazılı sınavdan muaf olanların başvuruları ile yazılı sınava başvuruda bulunacakların başvurularının alınması yirmi altı Eylül ile üç Ekim iki bin yirmi iki arası. Uzman öğretmen ünvanı için başvuruda bulunanların başvurularının değerlendirilmesi yirmi altı Eylül yedi Ekim iki bin yirmi iki arası. Yazılı sınavdan muaf olanlar ile yazılı sınava katılmaya hak kazananların ilanı on Ekim iki bin yirmi iki. Değerlendirme sonuçlarına itirazların alınması on bir on yedi Ekim iki bin yirmi iki. Değerlendirme sonuçlarına itirazların alınması on bir on yedi Ekim iki bin yirmi iki. Değerlendirme sonuçlarına yapılan itirazların sonuçlandırılması otuz bir Ekim iki bin yirmi iki. Yazılı sınava katılacakların ilanı bir Kasım iki bin yirmi iki. Yazılı sınavın yapılması on dokuz Kasım iki bin yirmi iki. Yazılı sınav sonuçlarının ilanı on iki Aralık iki bin yirmi iki. Yazılı sınav sonuçlarına itirazların alınması on üç on dokuz Aralık iki bin yirmi iki. Yazılı sınav sonuçlarına yapılan itirazların sonuçlandırılması iki Ocak iki bin yirmi üç. Kesin sonuçların ilanı üç Ocak iki bin yirmi üç.
Sertifikaların düzenlenmesi dört Ocak iki bin yirmi üç. Uzman öğretmenlikle ilgili Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayımlanan yönetmenlik ve yönergelere uygun olarak hazırlamış olduğumuz çalışmamızın sonuna geldik. Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun vatanımıza, milletimize, eğitim camiasına hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimizden niyaz eder. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamun Aleyküm.